Herkese merhaba arkadaşlar. Anlık olarak EMEZZ kanalındasınız ve bugün sizlerle çok <laughs> özlediğimiz, daha doğrusu kanalda daha uzun süre olmayan bir oyundayız. Fall Guys'tayız. Ama bu oyun çok tatlıydı.
Benim evet, çok sevdiğim bu oyun gerçekten arkadaşlar.
Baksana abi.
O yüzden direkt hemen başlıyoruz.
Hareket yapıyordum ya.
Hareketi boş ver. Siz de aşağıdan abone olup like atıp yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Çünkü Fall Guys gerçekten çok aşırı eğlenceli bir oyun.
Hareket yapacaktım ya.
Fall Guys evrenindeyiz şu an. Evrenleri karıştırma. Hareketini hareketini başka yerde yap kardeş.
Ay, çok güzel böyle ulu ulu yapacaktım. Herkes bilmez böyle.
Aa, takım oyuncu bulamıyor.
23 saniye diyor. Sıkıntı yok, 10 kişiyle oynarız. 5 takım demek, 10 kişi doğadayız ya, 5 takım çok.
10 kişi
Her el bir takım elense ihtimalimiz yüksek, anladın mı?
ihtimal.
Hiç sıkıntı olacağını zannetmiyorum da harbi birkaç kişi daha bulursa iyi olur.
Evet.
En azından kargaşa margaşa.
Ne birinciliğimizin ihtimali yükseliyor. Boş ver daha iyi.
<laughs> 8'e düşsün. Hatta şöyle yapalım, biz ikimiz oynayalım. Direkt versinler kupayı, gidelim.
Allah arkadaşlar
10 kişi başladı. Oğlum final. Bu oyun final.
5 takımlı bir oyun. 5 takımlı bir oyun oynuyoruz.
<laughs>
Yani rekabet üst seviyede olacak. 5 takım ne demek?
Arkadaşlar aslında da çok yoğun bir saatte oynuyoruz bu oyunu. Neden böyle yaptı oyun bilmiyorum. Hani <laughs> hani şu an herkesin oyunu oynuyor olması lazım.
<chuckles> Çok yoğun bir saat. Sabah ezanıyla beraber.
Saat yaklaşık 6:30. Hangi 6:30? <laughs> Aslında diğer 6:30, öğlen 6:30, akşam 6:30 tam oyun saati işte.
Sabah. A!
Orta sırtını al diyor.
Oğlum siz nasıl koştunuz? Ben niye arkada kaldım?
Aa, aldım sırtıma herifi.
Benim oğlum takım arkadaşını almıyorsun, onu mu alıyorsun?
<laughs> Orta sırtımda taşıyorum millet. <laughs> Ali Koç gibiyim ben, kendi takım arkadaşımı değil milleti alıyorum.
Ya bu şu an ne oldu biliyor musun?
Işte.
Sevgilini değil de arkadaşlarınla dışarı çıkmış gibi bir şey. Takım arkadaşını almıyorsun, başkasını alıyorsun.
Ortim <laughs> ananı bacını vurdu bana.
Ananı bacını vuruyordu bu bana. Hop.
Orti sıkıntı yok ya.
Uçursun bizi pervane ama ben buradan direkt knockout olarak düştüm oraya.
Sıkıntı yok. Orti sen düştün mü? Orti ben uçuyorum, düşeceğim.
Ben pervaneyle gideyim dedim de pervaneyle gidemedim.
Ben o sıkıntım yok. Hiç sıkıntım yok. Çok ananı avradını satayım.
Ortaya bak 5 takımlı ha, çok arkada kalırsak nanayı yemiş oluruz, ben sana söyleyeyim.
Orti ben bitirmek üzereyim. Gerisi sende.
Oh, ben de bitirmek üzereyim diye.
Ben bitirdim hatta. 5 takımlı senin bitirmen lazım.
Heh.
Düşme düşme, gözümün önünde düştün. Tam bitirme ekranındaydım.
Gözümü
Aa, nasıl düşersin? <laughs> Ya önüne bakmıyor, önüne bakmıyor.
Ananı!
Bomboş yere yürüyor. Düşen tek takım biziz. Tek biz düştük. Yüzsüz herif. Kepaze herif.
Abi ne olduğunu ben anlamadım ki ama ya.
Bir de bitirmemiz lazım. Yoksa abi rezillikle başladı video ya. Bas play again'e ya. Rezil olarak başladık ya.
Baştan başlayalım oğlum. Baştan bunu videoda ne iş var oğlum?
Hayır, burayı senin o boşluğa yürümeni herkes görecek.
Oğlum şu an bomboş kaç dakika olduysa onu mu izleteceğiz?
Orti bomboş kaç dakika olmuş biliyor musun? 3 dakika olmuş, sen direkt elendiğin için bu şu an izleyenler senin direkt elenmeyi izlemiş oldu.
Ne gerek yok. Aa, şimdi de 10 takım var. Direkt oradan kesersen buradan başlarız.
Aslı çocuğumuz. <laughs> Sen nesin tam olarak kendi rezilliğini koydurtmamaya çalışıyorsun?
<chuckles> Ama çok mantıklı değil mi? Bak şu anda 10 takım var.
Aa, ama
Şey 10 kişi var. 5 takım. Tam başlangıçtan başlarız. Mis. Çok iyi.
Orti o iş öyle, Orti 12 oldu.
O son anda 3 kişi katıldı deriz. Son anda. Son saniye.
14 oldu.
Son saniye 4 kişi katıldı. Son saniye girmişler.
<laughs> 16 olsan olacaktı.
Ya insan ortağını bu kadar çok satmaya şey olur mu? Açık olur mu ya?
Orti rezillik bize.
Hayır izlenmeyecek. İzlenmeyecek. Sıkıntı orada kardeşim. Adam diyecek ki bu dalarak diyecek daha önüne yürüyemiyor diyecek. Anladın mı?
Tamam işte onu desin. Bir kişi izliyorsa bir kişi onu desin. Bir kişi. Aa bu çok zordu demesinler. Bu keselim, bir daha diğer oyundan başlayalım.
Bak.
Ben bunu yapamıyordum.
Var.
Bu harbi zor.
Bunu sen beceriksiz olduğun için yapamıyorsun evet.
Bu harbi zor. Bu ciddi zor. Bak ciddi diyorum. Sırtını al beni.
Sen
Sırtını al beni.
beni rezil edeceksin ha?
<laughs> Orti, Orti bir şey yap.
Seni kahpe. Ah dur.
Ay sen düştün.
A, bu uzay vurdu bana.
Sen iyice rezil ol.
Mars. Oğlum Mars bile bana düş.
Sen bu oyunu unutmuşsun abi.
Oğlum Mars bana vurdu görmüyor musun? Jüpiter midir, Mars mıdır nedir?
Orti tüm düğmelere basıyorlar.
Mars bile benim düşmanım. Ananı bacını.
Squid Game'deyim. Güzel.
Squid Game.
Şuna basmanın hiç manası yok Emir. Sen bitireceksin inşallah Orti. Bekliyoruz yani senin bitirmeni.
Ben arkada yıpranıyorum ya. Ben eziyet çekiyorum gerçekten. <chuckles>
Oo müthiş geldim buraya kadar lan. Hadi oğlum. Şuraya Emir. Evet Emir. Zıpladın. Ben bitirdim Ortim. Sen beceriksiz olduğun için seni bayağı bekleyeceğiz gibi. Ben 12 puan kazandırdım ama yani.
Orti. Ay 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 dur.
Orti sen sana vuruyorlar.
Ay ay ay. Ay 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 ay.
Oo!
Nasıl göte bala geçtim ama. Ah dur ya.
Orti squad'ımız dördüncüymüş.
Neyse dur şunu ben.
5 aşağısı eğleniyor. Sen bitiremezsen elendik. Aa!
Bitti, bitti. Rahat ol. Rahat ol. Bak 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 bak.
Bitirdin. Bitirdin.
Kare.
Güzel. Üçüncü de olduk. Güzel. Bu puanlar önemli Orti. Bu puanları ileride çok arayacağız. Ligin başıymış gibi düşün.
Oğlum ileride bir işe yaramıyor ya.
Yarıyor lan.
Şu solda top altı diyor ya.
Nasıl yarıyor? Tamam.
Oraya göre veriyor.
Tamam kardeşim.
Ben mesela bir kişi geçti, diğerimiz bir yarışı bitiremedi. Orada geçeni ben de anlamadım.
Tamam da finalde ne olacak? Finalde sonuçta yine Survivor olacak. Düşen ölecek.
Finali demiyorum. Finali demiyorum. Final harici.
Puan toplayan final aracı da işe yarıyor mu pek emin değilim.
Yani finale giden yolda yarıyor bence.
Geçen videodan önce girdik ya işte ben düştüm sen şey yapmadın. Sen geçtin ben.
Evet, orada da yaramıyor olabilir. Orayı o videodan önce. Şimdi ben götümden yeni bir element uydurdum. Bu elementi birazcık ayak uydurmam <laughs> lazım.
Ha, kesiyoruz yani değil mi?
Yok, kesmiyoruz. Orada kalıyor. Sen şimdi benim yeniden götümden uydurduğum elemente şey yapıyorsun. Videodan önce olan videodan önce kalır kardeşim. Ben ne güzel element uydurmuşum.
Oğlum ben şimdi senin ağzından aldım lafı. Videodan önce dedin, evet dedin.
Tam işte videodan önce.
Tamam oğlum. Yani şimdi geçen maçta aynı oldu ya işte.
Evet.
Kesmeyeceğim dediğin yerde öyle oldu. Sen geçtin ben geçemedim işte. Onu kesiyoruz dedim ben de.
Ya kesmeyeceğiz. Sikerim. Ananı satayım.
Daha demin tamam dedin.
Hayır.
Videocu.
Asla. Algı yapılıyor burada. Yapı var amına koyayım. <laughs> Yapı var.
<chuckles>
Büyük yapı var. Algı var.
Oy oy.
Her şey var. Tam işi işte lobici.
<chuckles> Severiz. Lan aşağı
Ananı avradını nerelere geldik? Oğlum bunlar bize top atıyor.
nereye düşmemiz gerekiyordu? Top atıyorlar.
Aa, aa, aa,
Ne oldu lan? Sen oradan nasıl düşmeyi başardın lan? Oğlum boru zaten çekiyor kendine.
aa.
Oğlum ben nasıl düştüm?
Sen nasıl düştün ben onu anlamadım.
Aa,
Boru zaten kendine çekiyor.
çok saçma.
Sen nasıl düştün?
Boru beni fırlatamadı oraya. Buraya fırlatması gerekiyor ya, fırlatamadı. Boru bir yere fırlatıyor ya.
Orti ben havalı bir giriş yapayım. Aa, ben de fırlatamadı boru.
İşte onu diyorum. Normalde fırlatması gerekiyor ya babacığım.
Orti bu borunun bize fırlat... Bir sıkıntı var bu işte. E şimdi fırlattı mı?
İşte.
Şimdi fırlattı. Az önce niye fırlatmadı?
Beni de ikincisine fırlattı işte, sıkıntı. Hop.
Orti ben sana bir şey diyeyim mi? Bu ikinci de fırlatma falan hoş olaylar değil.
Tamam.
Biz onun yüzünden şu anda gitti galiba. Ve o ikinci fırlatma yüzünden gitti bu arada bu oyun.
Anne! Evet evet. Borunun suçu, bizlik bir şey yok ki.
Aa ben dedim yapı var dedim. Ben <coughs> yine biz elendik sadece. <laughs> Bunu da mı koymayalım?
Ulan bunu da koyma. Ben finish'te düştüm ya. Finish'te bitti oyun. Tam böyle atlayacaktım oradan. Bitecekti.
Abi
Ne yapıyoruz biliyor musun Orti?
burada büyük yapı var. Biz bu videoyu çekmemeliyiz. Bunda da mı 10 kişi olursa?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Nerede kaldık?
Daha oyuna gireceğiz. Daha giremedik arkadaşlar. İnternetimiz kesildi. Şimdi oyuna giriyoruz.
Oyuna girelim de Fall Guys'ı özledik ya. Değil mi?
Tabii ya, Fall Guys'ı çok özledik.
Özlendi vallahi, sarıyor.
Direkt birincilikle başlıyoruz. Ben öyle planlıyorum.
Sarıyor ya oyun.
Direkt. Direkt birincilik abi. Bak gör, 18 kişi diyor. Takıma böl abi 9. 9 takım. Biz bu 9 takım arasından şampiyon olamıyorsak biz zaten oynamayalım kardeşim bu oyunu.
Yani 9 kişilik takımdan da kaçıncı olmayacaksın yani.
Yani en fazla kaçıncı olabilirsin? Tek elenen olacak halimiz yok ya. Biz herhalde şampuanla bak kolay oyun geldi.
Yani.
Koşacaksın sadece ortaya. Ufak hesaplamalarla koşacaksın.
Biz şimdi geçen maç ne oldu? Biz 7. olduk değil mi 7 takım arasından?
Nerede yedinci olduk?
Nerede? Ne zaman? Hangi şekilde? <chuckles>
Yani öyle bir şey varsa da ben hatırlamıyorum.
Belge var mı kardeşim?
<laughs> Belge, kanıt.
Belge.
Ne getirirsen getir öyle. Anca öyle konuşabiliriz yani. Eğer beni sırtına alıp götürecek var mı? Benim 2 dakika işim var.
O nasıl isteniyor ya? Bak artık mesaj özelliği gelmiş.
Sırtına alın. Oğlum sırtınızı alın be. Aa, üst tuşuna basınca sırtına almasını isteyebiliyorsun.
A! He he.
Ben de kol ya. Üst. Yan tuş.
Sen kolla mı oynuyorsun harbi işsiz gibi?
Harbi daha güzel oynanıyor. Alışmışım ya.
Ben niye kaybettim?
Oğlum ben bitiriyorum.
Ya nerede bitiriyorsun? Geçen maç gördük işte.
Geçen maç.
Hangi maç?
<laughs> Hangi maç oluyor o tam olarak?
<chuckles>
Neredeki maç? Hani nerede oynandı? Onların hepsini...
Ay, ay.
Şaka maka geçen maç ben bitiremeyen tek olabilirim ama ondan önceki maç bitirdim.
Taklitçiler bize girecek.
Yok lan, ben bitiriyorum. Üçüncüyüm şu an.
Taklitçiler bize girecek. Ben de 5.'yim.
Oo, bu düşer, bu düşer, bu düşer. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Oo, şu en öndeki çok çok hızlı gidiyor.
Oğlum onu niye kaldırıyorsun? Onu sen niye kaldırdın?
Şu en öndeki çok hızlı gidiyor. Şu en öndeki çok hızlı gidiyor. Ben ikinci bitirdim.
O sen o moru kaldırdın.
Hatta ne diyorsun?
Sen o moru kaldırdın. Benim işim bitti işte. O moru kaldırdın ya.
Orti Omar'ı herkes kaldıracaktı. 3 kişi gidiyorduk. Orti sendeyiz. Ben bitirdim. İkinci şu an takımımız. Takımımızı sabit tutsam bile çıkıyoruz.
Rahat ol. Rahat ol. Ben de finito çakare.
Güzel. Birinciyiz Orti şu an. Birinci. Abi ben sana ne dedim?
Ya.
Geçen oyunlar gibi olmayacak dedik ama değil mi?
Hangi geçen oyunlar abi?
Aa, geçen oyun.
Hangi oyun abi?
<laughs> Kanıtlı belgeli aslında, biliyor musun yani?
<chuckles>
Kanıtlı ve belgeli de.
Bir tuş.
Bir,
Belgeler silinmiş. Bir anda bir tuşla.
bir şeye bakar. Bir tuş. Belge var, belge yok.
Aynen öyle. Bir anda silinmiş. Aman aman. Biz de anlamadık.
Oğlum şu, bunda sonradan gelenler çok avantajlı. Şunlar kalkık gedik direkt düşüyor bazıları.
Evet.
Takdirevaliler giriyor bazılarına. Baksana şu mora ne yapabilir ki şu an bu?
Çıkamaz ki şimdi mesela. O kelebek değil mi diyorsun sen de arkadaki <unintelligible>
Evet, kelebekle <laughs> ne yapacak ki mesela şu an? O zaman kaybetti, gitti. Abi bir şey yapamazdı ki.
Aynen.
Ulan kesin var ya karı olduğunu düşündüğün için bu kadar üzüldün. Yoksa niye üzülsün bu kadar?
Yok orta hiç alakası yok benim. Hiç öyle işlerde bezim yok. Etim yok.
Aldı kokuyu, aldı kokuyu.
Eteğim yok. Ama şu an başka kalmamıştır. Orti saat bu saatte bu oyunda olan ya işsizdir ya bizim gibi enayidir ya <laughs> başka seçenekleri sen değerlendirebilirsin.
Ben kabul etmiyorum. Çoğul konuşma, kendi adına konuş. Ben enayi değilim kardeşim. Oyun oynamak istiyorum.
O zaman ben sana enayi hitapı koydum.
Kabul etmiyorum abi, Allah Allah, zorlama ya.
<laughs> Edeceksin abi. Öyle kabul etmiyorum var mı ya? Edeceksin. <laughs>
Ha, Orti sen önden git, ben geliyorum.
Ne diyorsun ya? Bu şey mi?
Ha.
Devriliyor muydu bunlar? Bunu
Ha, doğru yolu işte bulman gerekiyor. Yoksa diğerleri kapan.
ortaya buluruz. Beni sırtınıza alın bakayım.
Direkt bu.
Aldı aldı, alma sırtına beni aldı sırt.
Oha!
Oo.
A! Ben buldum direkt, gördün mü? Direkt ilk ikiyi buldum direkt. Çok mutlu oldum lan. Niye o kadar mutlu oldum?
<laughs> Arda, niye bu kadar mutlu oldun harbi bu oyunlar?
Ben buldum ya. Hı. Ananı bacını çok kötü düştüm.
Ananı bacını çok kötü. Ortaya.
Düşmemen gerekiyordu senin.
Elendik.
Senin düşmemen gerekiyordu.
Elendik. Elendik. Ağır elendik.
Tamam.
Ağır elendik.
Hayır, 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 hayır. Ben bitirdim, ben bitirdim. Sen de gelirsin. Hadi, hadi gel. Ama bitirmen lazım.
Aa çekti beni, bitirdim.
Çok iyi, çok iyi.
Oo.
Tamam, elenmedik ya.
Siyahlı var ya az da birinciyiz biz yine. 12 puanla.
Evet, bir takımla eşitiz.
Hı. Oo çok zorla bitirdim. Zıplaya zıplaya gidiyor lan.
O iki, artık ikincilikte eşitiz.
İpneye bak. Üçüncüyüz. Üçüncü diyelim biz ona. Bitirirler herhalde. Birileri daha bitirir yani.
Biz geçtik ya. 4 de geçiyormuş zaten.
Biz geçeriz. Dördüncü oluruz en kötü. Aynen. Geçtik. Orta artık finali versin lan.
Değil mi?
Yeter oğlum. Artık final vakti. Baksana bir takım bir takım pıt pıt oluyor.
Kaç takım kaldı lan? Tek rakam var şu an.
5. 5 takım kaldı.
Ama tek şey çift insan yok. Tek
Bazılarının arkadaşı çıktı galiba. 5 takım kaldı yazıyordu yukarıda. Oo bunlar deli gibi koşuyor. Bak hiç denk gelmemiştik bu oyuna ya.
bunları evet hiç denk gelmedik, iyi oldu.
<laughs>
Bir tuş.
Orada bir dışımlar bak. Senin o boşluğa yürüdüğün yerler.
Tıkır tıkır. Ben bunları yalnız sana bir şey diyeyim mi? Bunda çok dikkatli ol. Geçenkinde çok vardı. Şimdi az takım var yani. Sıkıntı. Sana söyleyeyim.
Oo bu kez pervane de var.
Ananı bacını.
Aa ortada durmayalım diye. <laughs> Tezgah lan bu. <laughs> Tezgah lan bu.
Ananı bacını. Oha! Orti beni görüyor musun? Bana ikili İkili şey çektiler.
Orta büyük. Büyük tezgah kurdular. Büyük tezgah var burada.
Tost yaptılar lan beni.
Oğlum oğlum çok kötü şeyler yaşanacak. Emir. Oğlum ikili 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 ikili.
Ananı bacını, ananı bacını, ananı. Uy çok iyi çalım attım lan. Ankara Messi gibiyim şu an. Ankara Messi, Ankara Messi.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Oha üçü birden aynı anda geliyor. Üçü birden geliyor. Üçü birden geliyor. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi.
Güzel güzel. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz onlardan. Bir şey olmaz Emir. Sakin ol.
Ankara, Ankara.
Kızdığında kaç. Kızdığında kaç. Kızdığında kaç.
Kızma. Kimse de eğlenmiyor.
Orta çok çok bu oyunda geç hep az eleniyorlar da zor oyun.
Niye öyle oluyor ya?
Herkes full odak oynuyor galiba bu oyunu.
Ananı.
Ama vurunca tam ananı satayım iki kere vurdu. Bir kere vurunca tam düşürmüyor ya ondan elenmiyor kimse.
Ananı. Uy.
Oo, pervane kurtardı.
Oha sana fena kafa attı.
Pervane kurtardı.
Orta kimse eğlenmiyor. Saniye de bitecek herhalde oyun. Ya da son saniye biz düşeceğiz.
Evet. Ya da biz <laughs> düşüyordum.
Mesela. Mesela fena vuruyorlar.
Düşüyordum. Düşüyordum. Oo. Oy.
Geçtik. Saniye. Kimse eğlenmedi ki benim.
Çok çok bir kişi elendi, bir takım elendi galiba.
Elendi mi?
Biraz az gördüm ben bizi. Birileri elendi ya. Aynen.
Evet, tek kalan adam elenmiş işte.
Evet, 4 takım kaldı.
2, 4, 6, 8. Aynen o tek kişilik takım elendi. İşte arkadaş olmayınca.
Artık finali versin ya. İşte arkadaş olmayınca bir yere kadar. Aa final mi? Ne diyorsun sen? Orta bu zor bir şeye benziyor.
Çok zora benziyor.
Bu zor. Ben hiç oynamadım. Kraken mraken diyor.
Sürekli parkur yapacaksak sıkıntı. Ben bir yerden sonra giderim.
Galiba. Galiba.
Oh, bu da
Şu ahtapot şeyleri var ya onlar vuracak herhalde bir yerlere.
Oy ben bunu nasıl bir şey söyleyeyim mi? İlk ben eledim orta sendeyiz. Sendeyiz.
Orti. Aa bu oyun yeni gelmiş.
Evet.
Orti ne yapacağız ki?
Orta ahtapotların kollarıyla vuracak.
Bazı
Biz de kaçacağız işte.
Orti bazılarının rengi falan değişiyor.
Oo. Evet. Niye öyle oluyor? Onlar bir de iptal mi olacak onlar yavaş yavaş?
Orti ahtapotun vurduğu yerler iptal oluyor galiba. Aa ahtapotun vurduğu yerler. Has siktir. Oğlum bu kırmızılar ne ya?
Kırmızılar bak şu işaretleri zıplayınca kırmızı oluyor.
Aa bazı yerler kalkıyor malkıyor. E buraları zıplayınca ne mana ki bu kırmızı olunca ne olur ki? Finalde düşündüğümüz şeylere bak her yeri kırmızı yaptık. Belki yapma. Aa eğleniyor kırmızılar düşüyor.
Onları daha verimli kullanmalıymışız herhalde. Gibi.
Allah kimse verimli kullanmadı haberin olsun da. Sonrasını şey yapmayayım. E oğlum burada sürekli kollar mı çıkacak?
Oy, kol bana vurdu.
Orta ben aha sen düştün.
Düştü.
Ben yeşilde kaldım. Yeşil sıkıntı. Yeşil büyük.
Hadi ortaya.
Aa yeşile ne oluyor?
Oo, ne oluyor? Orta zıpla.
Ben böyle bir şey olacağını abi ama bunu aa ama oyunu bilmiyorduk ki.
Aa, bunu bize söyleme.
Bunun bize bilgisi gelmedi abi. Bunun bize bilgisi gelmedi. Gelseydi ona göre hareket. Kim kazanacak lan? Ben bir şey diyeyim mi?
Hadi bakalım.
Bunun bana bilgisi gelseydi biraz daha oyalanırdım ya. Ben oğlum her yerde ananı satayım kol vurdu.
Ben hiç anlamadım ki ben de ya.
Bu ipne kazandı lan.
Beyaz olan mı?
Ha, bu ipne çok sağlam yerlerde ananı satayım. Sapı tuttular.
Kelebek de geldi oraya bak.
Ananı düşürdü kelebeği.
A!
Evet. Geçmişler olsun Artem. Ne düşünüyorsun? Olmadı.
Olmazdı zaten bizden. Bizden olmaz.
Hayır, bir bileydik oyunu.
Ben de öyle düşünüyorum.
Oyun oyunu bilemedik abi. Oyunu bilemedik. Başaramadık abi.
Neyi başaramadık abi.
Ne diyorsun? Yeter mi?
Yeter abi yeter artık daha ne kadar <unintelligible>
Bence de yeter ya. Abi bunun bir dahaki bölümünde ama kazanmamız lazım. Bak finale ulaştık. İlk baştaki rezilliklerden sonra bir telafi oldu. Bunun devamında final yani. Final olması lazım. Ama
Final değil direkt galibiyet. Söz.
doğru. O zaman bak benim yaptığım hareketleri görüyor musun sen? El hareketleri yapıyorum.
Tabii ki görüyorum.
Bu sana, bu izleyenlere. Bu sana.
Tamam. O neymiş? Bak bak.
Hadi o zaman ne diyoruz? Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Yapmaz mısın kardeşim? Burada özel bir konuşma gerçekleşiyor.
Efendim? Ha, tamam.
Burada özel bir konuşma gerçekleşiyor. Al kardeşim.
Tamam.
Bir de sana çevirdim ha.
Tamam kardeşim. Heh, tamam sen.
Hepinize çav çav.
Ciao, ciao.